Soruda bize Balkan Savaşları ile alakalı üç tane harita vermiş. Birinci Balkan Savaşı öncesi Balkanlar, Birinci Balkan Savaşı sonrası Balkanlar, İkinci Balkan Savaşı sonrası e, Balkanlar olmak üzere üç tane haritamız var. Ve diyor ki haritaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım. Birinci Balkan Savaşı sonrasında Yunanistan'ın sınırlarının e, genişlemiştir diyor. Şimdi bakalım Birinci Balkan Savaşı öncesi Yunanistan'ın topraklarına baktığımızda e, ikincisinde toprakların genişlediğini görebiliyoruz. O zaman bire ulaştık. ikiye bakalım B şıkkına. İkinci Balkan Savaşı sonrasında Doğu Trakya toprakları geri alınmıştır diyor. Bakın normalde Doğu Trakya toprak, Batı Trakya arkadaşlar burası. Ee, Birinci Balkan Savaşı sonrasında e, Batı ve Doğu Trakya topraklarının büyük çoğunluğu ka- kaybetmişiz. E, ama İkinci Balkan Savaşı'na baktığımızda şu Doğu Trakya diye tabir ettiğimiz kısmı geri almışız. O zaman ikiye de ulaştık. Birinci Balkan Savaşı sonrasında Bulgaristan'ın sınırları Ege Denizi'ne kadar ulaşmıştır. Hemen bakıyoruz, bakın normalde toprakları bu kadar ama Birinci Balkan Savaşı sonrasında toprakları genişlediği için bakın burada sınırı Ege Denizi'ne olmaya başladı. O yüzden üçe de ulaştık. D şıkkına bakalım. Osmanlı'nın Balkan Savaşları sonrasında sınır komşusu olduğu devlet sayısı artmıştır diyor. Bakın eski eskiden birçok devlette sınır var. Bakın Yunanistan'dan var, burada Karadağ, Sırbistan, Bulgaristan, Romanya. Ama en sonki haline baktığımızda bir tek Yunanistan, Bulgaristan iki tane devlete düşmüş. Aslında artmamış, azalmış. O yüzden yanlış olan seçenek D seçeneği. Bina henüz tamamlanmamıştı. Kiremitleri döşenmemişti. Kiremit yetmedi. Ankaralılar kendi çatılarından kucak kucak kiremit taşıyarak çatıyı kapattılar. Bu manzara çok anlamlıydı. Mecliste mebusların oturacağı sıra bile yoktu. Ankara Muallim Mektebi'nden sıralar getirildi. O tarihte Ankara'da elektrik de yoktu. Kahvelerin birinden alınan petrol e, lambası asılarak aydınlanma meselesi halledildi. Sokağa bakan ilk oda başkanlık odası yapıldı. Daha sonra meşhur e, Hattat Hulusi Efendi'nin yazdığı Hakimiyet Milletindir tabelası kürsüsünün arkasına asıldı diyor. E, bu metin Mustafa Kemal'in aşağıdaki sözlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Bakın hakimiyet milletindir diyor. Yurtta barış, dünyada barış. Burada barıştan bahsediyor arkadaşlar. O yüzden eleyebiliriz. Bundan bahsetmiyor. B şıkkına baktığımızda Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk milleti milli birlik ve beraberlikle e, güçlükleri yenmesini bilmiştir diyor. Bakın zor şartlardan bahsediyor. Bu zor şartları nasıl atlatmışlar? Birlik ve beraberlik içerisinde atlatıp Mebusan Meclisi'ni kurmuşlar.
E, meclisi açmışlar. Düzeltiyorum arkadaşlar. Mebusan Meclisi değil, T B M M'yi açmışlar. O zaman aradığımız cevap B seçeneği. Bakın diğerine bakın. Cahillikle, e, ilkelikle savaş, düşmanla savaştan az öne, önemli değildir diyor. Eğitimin öneminden bahsediyor ama yukarıda eğitimi anlatmıyor. Bir dünya harbi olacak. Bu harp neticesinde dünyanın durumu ve dengesi baştan değişecek diyor. Yukarıda savaştan da bahsetmiyor. O yüzden cevabımız B seçeneği. sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekizde A B D Başkanı Wilson tarafından yayımlanan ilkelerde boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve bu durum uluslararası denetim altında tutulacaktır denilmektedir diyor. Wilson ilkelerinde böyle bir kararın alınması Osmanlı Devleti açısından ilkelerinden hangilerine aykırıdır diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ee, ulusal egemenlik diyor arkadaşlar. Ulusal egemenlik, demokrasi, milli egemenlik gibi kavramlar ile eşdeğerdedir. Ama yukarıdaki anlatılan olay milli egemenlikle alakalı değildir. O yüzden onu eliyoruz. Ama ulusal bağımsızlık var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. Boğazlar bütün devletlere açıksa, onların denetimindeyse bu bizim egemenliğimize aykırıdır. O yüzden ulusal bağımsızlık var arkadaşlar. Uluslararası eşitlikten bahsetmiyor yukarıda. Eşitlik ile alakalı herhangi bir durum yok. Ama egemen devlet anlayışına aykırıdır arkadaşlar. Bakın boğazlar bütün devletlerin gemilerine açıksa e bu bizim kararımıza bağlı olması gerekiyor. E bizim kararımıza bağlı değil ise bizim egemenliğimizi zedelemiştir. Hem bağımsızlığımız hem de egemen devlet anlayışımıza aykırıdır. O yüzden cevabımız iki ve dört D seçeneği. Anadolu'nun İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmesi üzerine Güney cephesinde Fransızlara, Batı Anadolu'da Yunanlara, Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı Kuvayi Milliye Birliklerinin oluşturulması ve milli cemiyetlerin kurulması aşağıdakilerden hangisinin göstergesi değildir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın düşmana karşı bir mücadele gerçekleştiriyorsak bu bizim bağımsızlık e, düşüncemizin geliştiğini, bağımsızlık düşüncesinin etkili olduğunu gösterir. O yüzden A'ya ulaştık. B'ye bakalım. İşgallere karşı mücadele fikrinin oluştuğunu. E, oluştuğunu nereden anlıyoruz? E, karşı bir direniş oluşturduğumuza göre o zaman B'yi de eliyoruz. C şıkkına baktığımızda İstanbul hükümetinden destek alındığına diyor. Bu mücadelede İstanbul hükümetinden destek alındığına dair yukarıda zaten hiçbir bilgi yok arkadaşlar. Yanlış olan seçenek C seçeneğiydi. D şıkkına da bakalım. İşgallerin halkta tepkiye neden olduğunu diyor. Evet, tepkiye neden oldu ki işgalleri kabul etmedik ki mücadele başlattık. O yüzden D'yi de eliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Diyor ki Erzurum Kongresi'nde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili karar alındığı söylenemez. Hemen maddelere bakalım. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyor. O zaman e, baktığınız zaman ülke bütünlüğünden, ülke sınırlarından bahsetmiş. O yüzden B şıkkını eliyoruz. İstanbul hükümeti üzerine düşeni yapmazsa geçici bir hükümet kurulacak diyor.
Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır diyor arkadaşlar. Bakın Kuvayi Milliye bağımsızlık için, ülke için savaşan bir örgüt olduğuna göre o zaman Kuvayi Milliye'yi gördüğümüz yerde ulusal bağımsızlık vardır eliyoruz. Cümlenin devamında milli iradeden bahsediyor. O zaman ulusal egemenlik de vardır. Onu da eliyoruz. Ama azınlık haklarıyla alakalı herhangi bir bilgi olmadığı için cevabımız A seçeneği olacak. Şimdi ilk T B M M'de kurucu meclis, güçler birliği, meclis hükümeti sistemi, ulusal egemenlik ilkelerinin benimsendiğini söyleyen bir öğrenci bu ifadelerin aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösteremez diyor. Şimdi hükümet kurmak zorunludur. E, kurucu bir meclis olduğuna göre o zaman A şıkkını eleyebilir miyiz? Tabii ki de. Şimdi B şıkkına baktığımızda geçici olarak bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili ortaya koymak uygun değildir diyor ve yukarıdaki dört tane maddeden geçici kalıcılığına dair e, böyle bir maddeden bahsetmiyor. O yüzden ulaşamadığımız seçenek B şıkkı. Ama diğerlerine bakalım. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. E nereden anlıyoruz? E Güçler Birliği var. Güçler Birliği varsa o meclis olağanüstü güçlere sahiptir. Meclis hükümeti sisteminin var olması da zaten aynı zamanda meclisin güçlü olduğunu gösterir. O zaman onu da eliyoruz. D şıkkına baktığımızda Büyük Millet Meclisi yasama yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır diyor. Yani Güçler Birliği'ni söylüyor. O da var. O zaman D şıkkını da eliyoruz. Cevabımız B olacak arkadaşlar. Şimdi madde amaç eşleştirmesi vermiş ve buna göre diyor hangisi yanlıştır diyor. Mondros'un maddelerini vermiş bize. Hemen bakalım. Çanakkale ve İstanbul Boğazları açılacak, Karadeniz'deki geçişlerin serbestçe yapılması temin edilecektir diyor. Amaç siyasi olarak yalnız bırakma mı? Hayır, tabii ki de böyle bir amaç yok arkadaşlar. O zaman yanlış olan zaten A şıkkı. Ha, diğerlerine de bakalım. Sınırların korunması ve güvenliğin sağlanması dışında Osmanlı orduları terhis ediyorsa o zaman Osmanlı'nın savunma gücünü ortadan kaldırmaya çalışıyorsundur sen. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edeceklerdir. Yani yedinci maddeyi söylüyor. Bu yapacakları işgallere zemin hazırlamaya çalıştıklarının bir göstergesi. Bu da doğru. Dörde baktığımızda hükümet haberleşmesi dışındaki telsiz, telgraf ve kabloların kontrolü İtilaf devletlerine geçecektir diyor. Neden? Muhtemel bir direnişi önlemek istiyorlar. O halde cevabımız A, A şıkkı olacak. Verilen metin çok ağır bir dille kaleme alınmış. Devletimizin neredeyse savaşın tek sorumlusu ilan ediliyor. Bu barışı imzalamamıza imkan yok. Zira barış şartları bağımsız bir devlet tarafından kabul edilemeyecek maddeler içeriyor. Yukarıda Sevr Antlaşması'nın e, imzalanmaya giden İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa'nın sözleri verilmiştir diyor. Bu açıklamaya göre Tevfik Paşa'nın anlaşma şartlarına itiraz etmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi Wilson ilkelerine aykırı olduğu için mi e, kabul etmiyoruz? Hayır. Orada ne diyor? Bizi yok etmeye çalışıyor. Çok ağır diyor. Bu diyor bağımsızlığımıza tamamıyla aykırı diyor.
O yüzden bağımsızlığımıza aykırı ve ağır maddeler içeren seçenek D şıkkında olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. Ama diğerlerine bir bakalım. Ağır ve anlaşılmaz bir dille. Anlaşıla ağır doğru ama anlaşılmaz bir dil olduğuna yukarıda anlatmıyor. C şıkkında Osmanlı Devleti'nin tüm cephelerde yenilmiş olması diyor. Bu bilgiyi de vermediği için onu da eliyoruz. Cevabımız D seçeneği. Birinci Dünya Savaşı başlayınca Avrupa'da kendilerine yeni müttefikler aramaya başladılar. Bunlardan Almanya, Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa katılmasını istiyordu. Çünkü Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa katılırsa yeni cepheler açılacak, Almanya'nın yükü hafifleyecekti. Ayrıca Osmanlı padişahı halife olduğu için Osmanlı Devleti kendi yanlarında savaşa girerse sömürgelerdeki Müslümanları halifenin çağrısıyla İngilizlere karşı harekete geçirebilecekler diyor. Bu açıklamaya göre Almanya Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangilerinden yararlanmak istemiştir diyor. Şimdi sadece parçadaki bilgilere baktığımızda sosyal özelliklerinden bahsetmiş mi? E hayır, o zaman sosyali eleyelim. Coğrafi var mı? Evet. Çünkü Osmanlı Devleti savaşa katılırsa Almanya'nın yükü hafifleyecekti. Çünkü Rusya'nın biz e, güney kısmındaydık. E, dolayısıyla Rusya bir kısmını e, şurayı Rusya olarak düşünün. Rusya ne yapacak? Orduların bir kısmını Almanya'ya, bir kısmını Osmanlı'ya gönderecekti. Bizim coğrafi konumumuzdan ötürü. O zaman iki aldık. E dini var mı? O da var. E, halife vardı çünkü bizde halifenin gücünden yararlanmak istiyor. O yüzden ikiyi de alıyoruz. Ekonomik gücümüzden faydalanmak istiyor mu? Hayır. Çünkü o dönemde ekonomimiz çok kötüydü arkadaşlar. O yüzden onu da eliyoruz. Ulaşılabilirleri sorduğuna göre iki ve üç, yani C seçeneği bizim cevabımız. Havza'dan sonra Amasya'ya geçen Mustafa Kemal burada yanında bulunan silah arkadaşlarıyla halkın uyarılması ve örgütlenmesini sağlamak amacıyla bir genelge yayınladı. Genelgede vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır gibi kararlar alındı. Bu kararların milli mücadele açısından önemiyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri söylenemez diyor. Şimdi manda ve himaye kabul edilemeyeceği vurgulanmıştır diyor. Yukarıda e, manda ve himayeden bahsetmiş mi arkadaşlar? E, bahsetmemiş. Bu Erzurum Kongresi'nde ve Sivas'ta alınan bir karardı zaten. O zaman bir yanlış. İkiye bakalım, milli mücadelenin amacı ortaya konulmuştur. Amaç var mı? E var tabii ki. Mesela nedir amaç? E, ge, kurtuluşu sağlamak. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman iki de var. ikiye eliyoruz. Milli mücadelenin gerekçesini açıklamıştır diyor. Gerekçe var mı? E, gerekçe de var. Gerekçe neydi? Milletin bağımsızlığı tehlikede. Osmanlı hükümeti görevini yerine getiremiyor. Bu ikisi de bir gerekçe. O zaman onu da eliyoruz. Dörde baktığımızda temsil heyetinin kurulması kararlaştırılmıştır diyor. Temsil heyetinin kurulmasına dair yukarıda herhangi bir bilgi vermemiş. O zaman bir ve dört yani D seçeneği cevabımız.